Alanyurt Kocatepe İlköğretim Okulu emekli olan ve tayini çıkan öğretmenleri için Besler İnegöl Köftecisi'nde iftar yemeği verdi.
Muhammed sallallahu teala aleyhi ve sellem ve ekrimna bi rüyeti cemalike ya erhamer rahimin ve rahmetullahi ve berekatuhu ala sahibi ta'ami vel akilin. Bize yediren, içiren ve giydiren, bizi Müslüman olarak yaratan Yüce Rabbimize hamdolsun. Allah'ım bizi afiyetle yaşat. Yemeğimizi mübarek eyle. Kalplerimizi nurlandır. Bize merhamet eyle. Bizden razı ol. Bize nimetinin tamamını ve devamını, başarının tamamını ve devamını, sevginin tamamını ve devamını, marifetinin tamamını ve devamını, rızanın tamamını ve devamını ihsan eyle ya Rabbi. Devletimizin ve milletimizin mutluluğu için, birlik ve beraberliğimiz için, Allah rızası için El Fatiha.
Olduğumuz iftar yemeğine hoş geldiniz. Bu mutlu anı bizimle paylaştığınız için hepinize teşekkür eder, saygılar sunarım. Bu yıl aramıza yeni katılan arkadaşlara hoş geldin demek, aramızdan ayrılan arkadaşlarımızı uğurlamak, uzun yıllar Milli Eğitim Camiası'na hizmet ettikten sonra emekliye ayrılan öğretmen arkadaşlarımıza bundan sonraki yaşamlarında mutlu, sağlıklı ve huzurlu bir yaşam dilemek amacıyla burada toplanmış bulunuyoruz. Bu akşam Kocatepe İlköğretim Okulu idarecileri, öğretmenleri, çalışan personeliyle birlikte bir Birlikteliği simgelemektedirler. Bu vesileyle bu mutlu akşamda bizleri yalnız bırakmayan Halk Eğitim Merkezi Müdürümüz İdris Özel Bey'e her zaman olduğu gibi İnegöl'de eğitimde kalite ve başarının arttırılması için çaba sarf eden, eğitimde %100 destek kampanyası çerçevesinde İnegöl'e güzellikler katan, Anadolu Öğretmen Rehber Lisesi'nin İnegöl'e kazandırılmasına büyük emeği olan ve bu akşam çok yoğun programları olduğu halde bizimle bu mutlu anı paylaşan Sayın Milli Eğitim Müdürüm Mehmet Baştürk'e sizler ve Kocatepe ailesi adına tekrar hoş geldiniz, teşekkür ediyoruz. Müdürümüze hoş geldiniz demek için hepinizden büyük bir alkış istiyoruz arkadaşlar. Veysel Mersin, Güldane Keçelioğlu ve Feruzan Yıldız'ı plaketlerini almak üzere buraya davet ediyoruz. Alkışlarınızla.
Tebrik ediyoruz. Basınımızın değerli mensupları, hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Afiyet olsun arkadaşlar. Evet, bilindiği gibi kutsal bir ayın son günlerini hep beraber geçiriyoruz. İnşallah Ramazan ayında yapılan her türlü sadakalarınız, her türlü çalışmalarınız hayırlara vesile olur. Biz 2007-2008 eğitim öğretim yılını Eylül başında açarken okul müdürlerimizle beraber yaptığımız toplantıda bu yılın İnegöl'ümüz için mutluluk yılı, başarı yılı, birlik yılı, beraberlik yılı, kardeşlik yılı, paylaşım yılı olması dileğiyle eğitim öğretim yılını açtık. Görülüyor ki bu Kocatepe İlköğretim Okulu'nda birlik ve beraberliğin paylaşıldığı güzel bir başlangıcı da burada görüyoruz. Hepimizin umudu, hepimizin beklentisi Gerek Kocatepe İlköğretim Okulu'nda, gerekse İnegöl'ümüzün diğer okullarında birlik ve beraberlik içerisinde, sağlık içerisinde, mutluluk içerisinde bize teslim edilen Milli Eğitim bayrağını, Milli Eğitim şelalesini ve Milli Eğitim ışığını İnegöl'ümüzün her köşesine en iyi şekilde yaymak, çocuklarımıza, bize verilen, emanet edilen çocuklarımıza en iyi şekilde eğitim vermek arzusundayız. Gerçekten Kocatepe İlköğretim Okulu bu zamana kadar ki müdürüyle beraber, İdris Bey'le beraber güzel başarılara imza attı. İnanıyoruz ki bundan sonra da yeni müdürümüz İsa Bey'le beraber daha güzelliklere, daha başarılar elde edilecek ve Kocatepe İlköğretim Okulu İnegöl'de söz edilen, İnegöl'de başarıdan başarıya koşan okul olma ünvanını sürdürecektir kanaatindeyim.